Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's 2 oynuyoruz. İkinci geceden devam edelim. Dün bir tane bölüm çektim, hatta attım. Çok korktuk. Umut ben. Abi. Hemen yine ikinci geceden. Kat abicim ya. Bu ikinci geceyi sevmiyorum. Kimse yok şu anda. Bakalım. Yine kimse yok. İlk başlarda 1'de 2'de falan geliyor da. Şuraları şu sıkıntı olur bir tek. Başka da hiçbir yer sıkılmaz diye düşünüyorum. Bugün maçım var basketbol. Bu videodan sonra hemen maça gideceğim. İnşallah kazanırız. Bu videoyu atmaya çalışacağım. Maçtayken büyük ihtimalle atılır bu video. Çünkü bir kere deneyip bırakacağım videoyu. Çok uzun sürmesin istemiyorum. Ben nasıl Freddy videoları kısa sürecek. Niye bu kadar konuştum bilmiyorum. Kendimi kesesim geldi şu an. Kimse yok, kimse yok, kimse yok. Çok güzel başladı. Ne diyorum lan? Saat daha 1 olmadığından dolayı birazcık rahatım. Yani saat 1 değil, kimse çıkmayacak anlamı. Derken hemen bir oldu zaten. Hemen. Saniyesinde şimdi Foxy gelir birazdan. Neden? Kimse yok. Mangle veya Mandy, tam ismini bilmiyorum. Bilmiyorum yani. Sallayın. Saat 5'te miydi neydi? Öyle bir şey ya. Dünkü bölümde saat 5'te gelmişti sanırım. Hay hay hay. Çok komik. <laughs> Çok komik. Yavrum benim. Bismillahirrahmanirrahim, kim geldi? Yılanlı Foxy gelince gençlik her türlü saldırı. Chica. Chica seni hiç unutmayacağım. Chica seni öldüreceğim ben. Her an çıkabilir balon boy. Freddy geldi şimdi. Freddy sığır mısın nesin, git ya.
Gençler, bu oyunu oynarken çok acayip tırsıyorum. Oo. 19 like geldi. 19 abone de olduk. Çok güzel oldu. Hiç disimiz yok videolarımızda. Büyük ihtimalle bu videoyu attığımda dis yağmuruna boğulacaksınız. <laughs> Foxy geldi. Foxy'den bir şey olmaz. Şimdi bunu soracağım. Aa, birisi var, birisi var. Sar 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 sar. Oo. Adamım ne zaman gideceksin? Hayır ya. Saat çabuk geç. Birisi geldi. Kim geldi? Gençler öldük demektir. Bu geldiğinde ölüyorum ben genellikle. O yüzden fazla tırsmam herhalde. Her türlü öldük ya. Gençler korkmayın. Ölürsek. Ki öleceğiz. Ben bundan kurtulamıyorum hiçbir şekilde. Oo, kurtuldum. Wow, wow, wow. Ama Chica bizi yakacak büyük ihtimalle şimdi. Aman aman. Sen bir git Chica. Ondan sonra Chica Chica konuşuruz Chica. Chica. Tipsiz Chica seni. Chica hala gitmedi yalnız. Chica Bey gider misiniz? Bonnie sana da diyorum. Lütfen. Sana bir şey demiyorum diye. Saldıracak zannettim ha. Sar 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 sar. Çok iyi gittik. Çok iyi gittik. Çok iyi gittik. Video 5 dakika oldu. Saat kaç? 9:50. Tamam. Maç 10.30'da başlıyor. Sarayım birazcık bunu.
Kimse yok. Mükemmel abi. Şu an mükemmel ilerliyoruz. Birisi geldi. Kesin Freddy geldi gençlik. Çünkü son saatlere doğru Freddy baskın yapıyor. Foxy gelmiş. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Bunu fulle devam et. Abi balon mu? Mangle ve balon boy geldi. Kapat kapat kapat. Abi çok tırsıyorum. Bu gitti, şimdi Mangle buraya geçecek büyük ihtimalle. Şunu full hemen. Saat 5. Çok güzel, çok güzel. Hadi 6 olsun lan. Köşeye birisi gelecek büyük ihtimalle. Gelin. Fulleyim de. O Freddy. Dediğim gibi Freddy son saatlere doğru en az bir tane geliyor yani. Bir oyunda en az bir kere Freddy'yi görüyorsunuz. Yani görmeden olmuyor yani. Oyunun bağımlısı oldum. Ama aman bu benim korkuyorum ya. Büyük ihtimalle Freddy hayvan gibi yaklaşacak. Yaklaşmadı. Ne mutlu bana. Kimse yok. Hadi 6 olsun ya. Biraz uzamayı. Ne? Bitti be. Gençler geçtik geceye. Mükemmel. Evet arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geldik. Başka videolarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşçakalın. Bay bay.